Biz üç tüplü kalem aldık. Şimdi açıyoruz.
Açalım.
Bu insan yüzürdük için kapıya fırlatmışlar.
Göstereceğiz. Evet, su. Geçer misin? Evet. Geldi.
Aa, orada.
Oh. Vay. Alalım. Bu kalemi.
Üç tüplü kalem.
Bu da renkleri.
Etti. Arkadaşlar YouTube'da var onlar.
Şöyle alalım. Nasıl açılıyor?
Yani Trendon'dan aldık.
Nasıl açılıyor?
Böyle açılıyor. Ve şimdi burada.
İçinde içinde şey de var yelek olarak.
Ve pembe çıktı.
Bakın parmak koruyucuları da var. Şarj da var. Şey yeri de var.
Arkadaşlar bir tane bir tane de bir tane de lan
Çok güzel. Aa, bir tane de tatlısı var galiba.
bir şey diyeceğim, bir tane birisi almış ama
Ha, çizilimi buraya yapacağım ben.
çok uzak bozmuşlar.
Şarj edeceğiz bunu. Arkadaşlar sonra biz size videosunu gösteririz, atarız. İlk önce açılımını videosunu yaparız. Görüşürüz. Bay bay.
Tu tu.